Siktir. Veremiyorum. Dur şuradan vermem lazım.
Ve mutlu kick yer.
Ay ananı. Dur bakayım. Tarzan. Okey. Şimdi oldu galiba. Aynen lan. Oha bu bir dakika dur. Şöyle yapayım. Okey abi. Teşekkürler arkadaşlar. Takipler için hoş geldiniz. Takip etmeyen arkadaşım varsa takip ederse bana destek olur. Takip edenler de zaten biliyorlar biliyorlar bizim muhabbetimizi. Bu kim oğlum? Oğlum adamı evin içinde doğdu lan.
Abi nasıl oluyor öyle bir şey ya?
Tayyar abi selamünaleyküm.
Sen kimsin oğlum? Benim evimde ne yapıyorsun lan?
Saçmalık. Bence var bir şey.
Kaldır lan ellerini.
İsmi ne? Kim o?
Kaldır.
Abi ben bir ben bir garibanım abi. Tamam kaldırdım abi.
Oğlum garibansın. Donla benim evimde ne işin var oğlum?
Tayyar abi ismi ne onun?
Nasıl bir fantazi yapıyorsun lan sen benim evde?
Abi bilmiyorum. Bir birden uyandım, senin evde uyandım abi, korkuyorum.
Bence bug'la girmiş için.
Oğlum ben buna nasıl dipçik atıyordum lan? Atamıyorum lan. Dipçik olmuyor bu herife. Heh.
Shift G.
Pislük.
Abi yapma abi, ne yapıyorsun abi?
Abi kim bu ya? İsmini söylesene bana.
Abi yapma be. Bak bir de soğuyor. Sen nasıl bir foşiksin? Bu nasıl bir adalet?
Oğlum sen benim evimi soyuyorsun. Evimde yakalıyorum seni. Soyacağım tabii. Ne çaldın bilmiyorum ben. Soy sökül bütün her şeyi.
Sana bir sürpriz yapayım demiştim ya. Sana bir sürpriz yapayım demiştim.
Nasıl bir sürpriz lan bu? Allah'ım çıplak sürpriz mi olur lan zenci?
Kim o abi? Tayyar abi iptal.
<laughs>
Bak şimdi sana bir sürpriz yapayım dedim sadece. Evini soydum biliyor musun? Dedim evde bir parti yaparız senin eşyalarla. Gittim sattım senin eşyaları. Bankama yatırdım dedim o paralarla o parası falan diye düşünmüştüm ya. Olmadı şimdi. Bir şey kalmadı, boşuna bakma, kalmadı bir şey.
Harbiden lan benim evi soymuş bu ya. İşsiz ya.
Kim o?
Oğlum harbi işsizsin sen var ya. Yürü git lan bu evden.
Biz niye görmedik ev soyuluyor diye? Abi al onu, bırakma onu, kalsın. Tut onu, tut.
Ne yapacağım oğlum, gitsin boşver.
Eve tut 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 tut.
Görüşürüz Tayyar abi.
Tut.
Görüşeceğiz canım.
İsmi ne onun? E sen bana ismini söyle, ben sana ona göre bir şey.
Ya ne yapacağım oğlum ismini? Adam <laughs> bütün her şeyi almış, bir de donla kalmış. Adam donla gelmiş zaten. <laughs> Bütün her şeyi alıp götürmüş. <laughs> Allah'ım ya. Neyse çoğu şeyi sattık zaten.
Sen bana ismini söyle, ben onun aklını alayım.
T G B Storm diye biri.
Tamam, bir saniye.
Zaten dün, dün zaten bunlar geldi. Ben bunlardan birini vurdum.
Bir saniye.
Bugün bir daha gelmişler. Oyunda beni görünce geliyor.
Bir saniye.
İşsizlik. Oğlum bir tane şişe su bırakmış lan. İnsaf lan. Lan şeye kadar soymuş.
T G B Miko. Lan Miko. Yayını izleyip de gelip burada soymak da ilginç bir fantazi hocam.
Bayılt abi onu. Onun başına fidye isteyeceğiz.
Ya ne fidyesi isteyeceksin oğlum?
Giden, giden zararların fiyatı kadar.
Saldım. Saldım herifi. Vur beni diyecek oğlum sen de yani. Allah Allah. Herif sıfır üstünde bir şey yok oğlum.
Ya ben alırım ya.
<laughs> Kaybedeceği bir şey yok. Üstünde soydum adamı da zaten. üç yüz yirmi iki dolar çıktı.
Zararın nedir abi senin?
Ya zararım ne olacak oğlum? Adam normal evimi soymuş. Soya, soyabilir yani.
Soymayacak abi, soymayacak.
Niye soymasın oğlum?
Ghost diyor, ghost diyor.
Soysun lan. Ama ghostlayarak soymasın.
Ghostlayarak neyi soyuyor?
Ben şeye gideyim ya. Bir dakika.
Beni de alacak mı abi? Koşturuyorum arkamda.
Rebreather'ım var. Ama bunlar benim şeyden pek bir şey alamamışlar ya. Alsa alsa o şeyleri, gümüşleri almışlardı kırk tane.
Evi taşıyalım mı?
O da ya siktir et, ev kalsın.
Burada şey varmış ya.
Tabanca mabanca zaten üstümdeydi ya. Abi ben elli kere dedim, T G B'den ne beklenir bebeler demiş. Bilmiyorum. Ağlama ben fazla. Ne? Steam'de yaz indirimleri yirmi üç Haziran tarihinde geleceği belirtildi. Aa güzel. Yaz indirimine girsin de bunu millet alsın ya. Güzel oyun. Çok fazla modu var. Halen de geliyor. Yani Apex, Mapex falan filan duydum. John John Apex'i almış oynuyordu.
Boyuna kick yiyoruz, hayırlısı.
Ben o zaman hocam şöyle bir gideyim de Excavator denilen şu kazı aletini alayım. Para çekeyim önce. Ondan sonra.
Batık mı?
He.
Yapalım.
Abi vereyim. Bunu arabadaki şeyin donacak.
Time out olayı kalktı mı?
Şuradan bir elini sokayım. Ha ha bunu bunu. Ha.
Nere? Eyvallah eyvallah.
Al al bir burada var.
Çözemedim ya.
Kaç paraydı lan? sekiz bindi galiba.
Yerden baktım laf ettim ya. Haydi görüşürüz ya.
Biraz da eee, şey almam lazım. Neyse üzerimde var para. Maymuncuklarıma üzüldüm ya. otuz kırk tane maymuncuk vardı. Yazık lan.
Baba Fadak. Ne ne? Paramız ola da alak demiş. Anlıyorum. Ee, Ahmet adını söyle ziyarete gelelim demiş Ghostçu. Oğlum Ghostçu sen mi yaptın lan? Ghostçu ulan Ghostçu. Eyvallah hocam takipçi sağ ol. Şimdi ben şu lahmacunundan birazcık alacağım. İki tane alayım yeter ya. İki tane. İki tane. Doğal ürünlerle besleniyorum. Yalnız ben en önemli şeyi almadım. Teşekkürler hocam takip için tekrardan. Şu kazım makinesi yedi bin yedi yüz elliymiş. Al baba. Oh, kebap. Şimdi
Selamun aleyküm.
arabayı şuraya bıraktım.
İnsanlar nasılsınız? İş yapıyor.
Aynen sistem gereksinimlerine bakın arkadaşlar. Çok kişi bakmıyor. Sadece oyunu burada mesela görüyor. Burada Ramazan e, dilekleri. Yönetim olarak hayırlı Ramazanlar dileriz demiş. Eyvallah hocam. Kaç dakika kaldı la? Biri bana söylesin. on yedi geçiyor, otuz dakika kaldı. Yarım saat. Yarım saatte bir iş döner mi? Döner hocam. Yalnız benim buraya değil de şeye gitmem lazım. Yanlış girdim. Tayyar evin gitmiş. He, evi soydular. Ama evi so- evi nasıl soydular? Ben çoğu şeyi sattım, öyle soydular. Bana evden mesela taş çatlasın bir üç yüz dört yüz k çıksın. Ben beş yüz altı yüzünü çıkardım ki zaten. Evde bir milyonluk mal vardı. bir milyon yüz falan. Ben altı yüzünü çıkardım, dört yüzünü beş yüzünü çalmış. Lan bir de adam pişkin pişkin donla çıktı karşıma ya. Teşekkürler hocam takip için, hoş geldin. Adamı yakaladım. Ne yapıyorsun lan evimde diyorum. Sana sürpriz yapayım dedim diyor. <laughs> Donla çıktı karşıma adam, sürpriz yapayım dedim diyor ya. <laughs> Hani yani güler misin ağlar mısın? Ne diyeceğimi şaşırdım öyle yani. Önüme çıplak donla çıkınca. Nasıl bir sürpriz lan bu dedim. Benimle taşak mı geçiyorsunuz?
Morada. Seni sevdim burada demiş. Eyvallah hocam. Ben de hepinizi seviyorum. Teker teker seviyorum. Ayrı ayrı.
Kayarak bot sesi sen geliyor.
Ya da grup şeklinde.
Aynen. Sesi bile geliyor be.
Parasız pulsuz. Teşekkürler takipçin hocam. Beyler üç yüz elli K gitmiş, fazla değil, anlıyorum.
Kick yemezsen ben geleceğim oraya.
Doğrudur ya. Çok fazla değil. Ben zaten ee, illegalleri falan sattık Kutlu'yla. Asıl önemli meblağı çıkardık yani oradan. Ben şimdi kazıya gidiyorum hocam. Kazıda da